Mehmet.
Hı.
Sap.
Yok.
Yes.
Hı.
Fuck you, ben giriyorum dayı. Hem de simülatör sahip gireceğim.
İçeri. Bak işte. Bir, iki, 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 iki.
Ve gerçek çaba gireceğim ya. Sıkıldım.
Hı?
Sıkıldım, gerçek çaba gireceğim.
Kaç böyle?
Kanka on iki üç falan olur. on bir üç de olur.
on bir sıfır.
Aa, fark etmez.
At davet.
Fatih Atlas
Ya. Yok sen gelme, biz şimdi İtalya kasacağız.
Üç taraf.
<laughs> Gel gel.
Gelmiyor mu? Yok kardeş.
Ya oğlum sen hemen ağladın ha.
Evet.
Gelmiyor mu?
Dersimi diyor.
Tamam gelme. Dur hemen atayım seni.
Bu ne ya, ben on bir üçlük adamla oynamam bu arada.
Ya on bir üçlük adamla da oynamam yani şimdi.
Şerefsiz. Bak seni değil sizi.
Sormadık. Neyse hadi girelim savaşa ya. Şunun B S'ini çalalım kanka.
Değil mi?
Aynen öyle. Dur B D T ne ya? Parti ismi gibi dur.
Hı. Birleşik ama A- Amatörleri.
Bir saniye bekleteceğim.
Konuşamadım.
Ha?
Bir saniye bekleteceğim.
Ha?
Kadardı. Şimdi doksan K kalmış.
Hadi.
Shit'im var mı? Shit mi? Shit'im var. O bu.